Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız diye sorarsanız cevabını hemen veriyorum. Baya düşük kupalardayım, benim kendi hesabım değil. Dynamike'ın açılmasını bekleyeceğiz. 42 elmasım var. 42 elmastan fazla mı düşük mü pek bilmiyorum. İşte şu an göstereyim size hemen. Şurada Dynamike'ın süresini göstereyim. 1 saat 10 dakika, 18 dakika kalmış. Tabii ben videoyu kese kese yapacağım için 1 saat 10 dakika izlemezsiniz. 18 dakika. 1 10 dakika falan izlersin. Neyse arkadaşlar. 500 abone yaparsanız beni Crow'lu bir tane hesap Leon içinde var. Max ve Tara vardı hatırladığım kadarıyla. İşte o kadar like atarsanız 500 like o hesabı veririm ama daha sonrasında 2000 like atarsanız o şekilde. Abi Leon, Tara istiyorsanız like atın. Abone olun. Beğenin. Yorum yapın. Neyse Zarli ile biz hemen futbolla oynamaya başlıyoruz. Bu arada yani sizlerden de like isterim. 3000 like'a gelirsek bir tane şey videosu çekerim. Neydi? Karakter çıkartma taktiği videosu da çekerim. Fazla like attığınız sürece istediğinizi çekerim. Öyle diyeyim yani. İstediğiniz zaman video gelebilir. İstiyorsanız şimdi 5-10 dakika sonra da gelebilir. İstiyorsanız yarın da gelebilir. Siz ne zaman isterseniz o zaman videoyu çeker atarım. Ama bir şartla dediğim gibi 2000 abone. Ama bu video şu an 500 abone istiyorum. Diğer videoya 2000 abone istiyorum. Ya arasında 1500 abone fark var. Öyle diyeyim yani. O yüzden bence like atın derim. Çünkü Crow ve Leon bayağı iyi. Noob'lar için ideal bir karakter. Diyelim oyuna yeni başlamış 6000 kupalarda. Bilmem ne gibi karakteri olanlara. Ve ideal bir hesap bence. Ya istiyorsanız.
Gittim ya. Bizimkiler bayağı kötü oynuyor. Biz yenildik. Neyse çok sorun olmaz da. Şurayı ultileyim. İşte arkadaşlar dediğim gibi. Like eşittir Leon, Crow, Tara ve Gene. Mortis de var aslında o hesapta. Tabi onun için 2000 like gerekiyor. 2000 like eşittir. Çok konuşmadan arkadaşlar videomuza geçelim. İşte size hesap vereceğim. İstiyorsanız hesabı şimdiden göstereyim. Yorumlara yazın yani. Hesabı gösterin diyenler gösteririm. Neyse yenilgiyle başladık videoya. Arkadaşlar bayağı nubuz cidden. Diğer hesabıma da geçebilirim. De arkadaşlar şimdi hiç gereği yok. Neyse arkadaşlar bu benim tanıtım bir videom olsun. Tanıtım videom. Daha sonra yorumları yazın. Diyelim hesabı şimdi verin yazın. Bilmem ne bilmem ne yazın. İşte bu hesap tanıtım videosu olsun. Başka seferlerde size işte dediğim anlattığım hesabı veririm. Gösteririm. Tabi onun için ne zaman 10.000 abone ulaşırsak o zaman gelir. Ama şu an bu video 10.000 istemiyorum. Siz atarsanız belki direkt size daha fazlası bile 5-10 hesap veririm. Öyle diyeyim. Bu video 10.000 like, 5-10 hesap da diğer videolara da gelin atın işte öyle. Gelin like'lar. <laughs> Yanlış dedim. İşte atarsanız. Bu bir tanıtım videosuydu. Dediğim gibi diğer ki videoya yazın yorumlarda ne yapacağımı. Ve bugün sizlerki videom bitti. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Veya yarından önce. Veya. Başka bir zaman.